S R C beş tehlikeli madde taşımacılığı temel eğitim ve tanker eğitimi hakkında bilgi vermek için sizleri en yakın Okan Sürücü kursuna bekliyoruz. Okan Sürücü Kursları yeni iş fırsatları sunmaya devam ediyor.
Edremit'in sazlık alanlarla kaplı Dalyan Mahallesi'nde bulunan Küçükdere'de üreyen yüzlerce su kaplumbağası mahalle sakinlerinin ilgi odağı haline geldi.
Hadi acele.
Su kaplumbağalarını gördüğü günden beri çok seven boya ustası Ahmet Erol, evine götürmek için aldığı ekmeği kaplumbağalarla paylaştı ve kaplumbağalar ekmeği kısa sürede tüketti.
<laughs> Duyar gelir diyor yani.
O günden beri her sabah kaplumbağalar için fırından taze ekmek alan Erol hemen soluğu dere yatağında alıyor. Her sabah ekmek ziyafeti için dere yatağında toplanan kaplumbağalarsa başlarını su yüzüne çıkartarak hayvansever Ahmet Erol'u bekliyor.
İşe giderken her gün böyle ekmek atıyoruz bunlara.
Erol'un ufalayarak attığı ekmekleri yemek için birbirleriyle savaşan kaplumbağalar diğer mahalle sakinlerinin de beğenisini topluyor. Uzun zamandır her sabah su kaplumbağalarını ekmekle beslediğini söyleyen Ahmet Erol, benim içimdeki doğa sevgisi insanlardan daha çok, onlar da gördüğünüz gibi her sabah benim yolumu gözlüyor dedi.
Vallahi bak görüyorsun işte doğal. <laughs>
Evet. Beslemek aklınıza nereden geldi?
Her sabah bunları besliyoruz abi biz.
Her sabah
<laughs> Her sabah bunlar burada bu vatandaşı bekliyor, halkı.
Evet. Siz besliyorsunuz hayvanları burada.
Evet. İnsanlardan daha çok yani bu doğa sevgisi bunlara.
Her gün ilgileniyor musunuz bunlarla?
Her gün bunlara sabah işe giderken her gün böyle ekmek atıyoruz bunlara.